Sıkıldım yani. Evet, güzel bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sivas'a gelecek misin diye sorulmuş. Evet Seher'cim, Sivas'a geleceğiz. Ee, yirmi beş Aralık'ta Sivas'ta olacağız meydanda. Kafanı çıkarıp balkondan dışarı bakarsan beni ya da kalabalığı göreceksindir. Teşekkür ediyorum Seher'cim. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Azerbaycan'a gelecek misin diye bir soru sorulmuş. Aa, evet dostum, Azerbaycan'a gelmeyi planlıyoruz. İnşallah. Ee, teşekkürler. Evet, başka bir soru gelmiş. Sivas'ta kaç kişi gelir tahminini alalım demiş. Ee, Hasan Tahacığım, hiçbir fikrim yok. Ee, ama güzel geçeceğinden eminim. Teşekkür ederim. Evet. Sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. İğrenç sorular var burada. Saçma sorular. Evet, e, Leyla söylersin değil mi diye bir soru gelmiş. E, hayır. Teşekkür ederim. Evet, akıl dolu bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şarkı sözü nasıl buluyorsun demiş. Şöyle. Evet, G M G Garage. Diğer aracın ne olacak diye sormuş. Diğer aracım olmayacak muhtemelen bu gidişle. Çünkü artık evet. Eski Reyn özlendi. Yani of, eski Reyn mi? Yani yenisi ne ki, eskisi ne ki yani? Yenisi ve eskisi arasındaki fark nedir? Şey mi? Komiklik, şakalık mı? Büyüdük artık arkadaşlar. Büyüdük artık. Maalesef.
Evet yani eskisi neydi yani? Eskisi ne? Reynmen'in eskisi ne ki? Önceden yaptığım ve şu an yapmak istemediğim şeyleri istemek beni değişmiş mi yapar? Kendini örnek aldığım biri. Yani bilmiyorum. Uf erkek ya. Cehennem şarkısı ne zaman çıkıyor? Cehennem şarkı değil arkadaşlar. Cehennem bir proje. Cehennem projesi. Bakıyorum yandan, soru bakıyorum. Yine.